Videoda resmin dönüşümünü yaptık. Koordinat dönüşümünü yaptık. Koordinatlarımızı sağ altta görüyoruz. Bizim bir kontrolümüz olması lazım. Sadece karesel ortalama hatanın maksimum hatadan küçük olmasını gözetmeyelim. Kendimiz de karelaj atalım ve attığımız karelajların haritada var olan karelajlarla çakışıp çakışmadığını dikkat edelim. Şimdi onu uygulayacağım. Bir soruya da buradan cevap vermiş olayım. Karelajlarımız yoksa biz ne yapacağız? Yani ortak noktaları ne olarak kullanabiliriz? Kontrol noktalarını, ortak noktalarını hangi noktalar olarak seçmemiz uygun olur? Burada bizim varsa eğer harita üzerinde, resim üzerinde gözüküyorsa poligon noktaları, nirengi noktaları bizim için kullanılabilir noktalardır. Bina köşe noktaları veya duvar köşe noktaları gibi noktalarda eğer haritada gözüküyor, o binanın çizimi varsa ve ben o bina köşe koordinatını biliyorsam dönüşümde kullanabilirim. Ama bu bizim için en son seçenek olacak. Karelaj yoksa ilk önce poligon var mı bunu kontrol etmeye çalışalım. Geleceğim. Burada karelajlarımı oluşturmak istiyorum. Karelajları oluşturabilmek için kendi tabakam değil, ana tabakanın özellikler kısmına geldim. Bakın burada grids, bizim karelaj olarak ifade ettiğimiz değerin İngilizce'deki karşılığı grids. Şimdi grids'e tıklayacağım. New grid dedim. Burada bana nasıl oluşturmak istediğimi soruyor. Meridyenler ve paralellerle mi oluşturayım? Harita birimini mi kullanayım? Örneğin biz şimdi bunu kullanacağız. Yoksa referans grid'i mi kullanayım diyor. Yani buradaki referans grid'den kastettiği esasında indeks, yani bizim de PAF'ta indeksi olarak ifade ettiğimiz şeye karşılık gelecek. Biz burada harita birimini dikkate alacak şekilde karelajlarımızı ve karelajların koordinatlarını oluşturmasını istiyoruz. Bir isim vermemizi istedi. Böyle kalabilir. Sonraki dedim. Burada neler gözükmesi isteniyor? Onu soruyor. Sadece etiketler mi gözüksün? Bakın burada da bir ön izleme yapıyor. Karelajlar ve etiketler mi gözüksün? Gridler ve etiketler mi gözüksün? Ben burada karelajlar ve etiketler gözüksün istedim. Geldim. Karelajımın rengini kırmızı yapayım. Belirgin olsun.
Burada kullandığımız koordinat sistemi data frame ile aynı olsun diyor. Tamam, ellemedim. Karelaj artış aralığı. Şimdi karelaj artış aralığı bizim ölçeğimiz ve karelajların haritadaki santimetre cinsinden çizim aralığına dikkat alacağız. Örneğin karelajlar kağıt üzerinde 10 santimetrede bir çizilir. Eğer benim haritam 1/1000 ise karelaj artış aralığı metre olarak 100 metredir. Eğer ölçeğim 1/2000 ise karelaj artış aralığı 200 metredir. 1/5000 ise 500 metredir. Yani ölçekle 10 santimi orantılıyorum. Unutmayın, karelajlar 10 santimetrede bir çiziliyor. Ben 100 metre olarak bıraktım. Sonraki dedim. Buradaki majör, minör, buradaki çizimler, yani şu kenardaki çizimler, bunlar nasıl olsun, kalınlıkları nasıl olsun onları soruyor bana. Burada bana sorduğu işte oradaki yazı ifadelerinin büyüklükleri, küçüklükleri, karakterlerini değiştirebileceğimi söylüyor. Sonraki dedim. Finish dedim. Bakın burada karelajımızın ismi gözüktü. Uygula dedik. Şimdi burada gözükmüyor. Neden burada gözükmüyor? Biz bunu görebilmek için çıktı penceresini açacağız. Çıktı penceresini açtık. Hatta bunu zoomlayalım. Şimdi bakın çıktı penceresinin kendi zoom'u var. Yani buradaki layout. Değil mi? Layout çıktı penceresi. Çıktı penceresinde bunları görürsünüz. Yani sonuç harita nasıl olacak? Şimdi bakın burada layout kısmında bir zoom var. Bu zoom ne işe yarıyor ona bakalım. Bir de şurada bir zoom var. Bu zoom ne işe yarıyor onu görelim. Şimdi layout'un zoom'u sadece görüntüyü yaklaştırmaya yarıyor. Ama buradaki zoom haritanın gerçekte olması gereken harita için kullandığımız zoom'u kullanıyor. Örneğin bakın daha da büyüttük. Yani kağıda biraz daha sığdıracak şekilde yapmaya çalıştık. Şimdi karelajlarımızı kontrol etmeye çalışalım. Ben bir kere daha zoom yapmaya çalışayım. Tamam. Şimdi geldim. Buradaki karelajlara yaklaşmaya çalışayım. Şimdi demek istediğim şey bu. Dönüşüm yaptıktan sonra haritada var olan, yani resimde gözüken karelajla benim attığım karelajlar çakışıyor mu? Ben örneği kendim hazırladım. O yüzden burada ortalama hata çok düşük çıktı. Belki bu örnek uygulama için anlamlı değil ama Netcad'te anlattığım resim koordinatlarının harita koordinatlarına dönüşüm var. Onları izlerseniz orada daha anlamlı örnekler var. Onlar size daha yardımcı olacaktır. Ben burada Görüntüyü elde ettim. Bakın karelajlarımı tek tek buradan kontrol edebilirim. Özellikle kenarlar bizim için daha anlamlı olur. Yani kenardaki karelajlar. Çünkü neden? Biz kenarlara kendimiz karelaj atmadık. Biz sadece köşeler 1, 2, 3, 4 bir de orta nokta olacak şekilde attık. Buralarda zaten tam karelajın üstünde. Burada sıkıntı yok. Çünkü bunları biz seçtik. Ama ve lakin seçmediğimiz yerlerdeki karelajlarda biraz farklılık olabilir. Yani tam benim attığım karelajla haritadaki resimdeki karelaj çakışmayabilir. Bunları kontrol etmemiz gerekir. Yani bakın burada zaten haritanın karelajı yok. Şuradakine bakalım. Ne yaparız öyle bir durumda? Inverse Distance Weighted bizim en büyük buradaki avantajımız olacaktır. Onu kullanmaya çalışırız. Ben şimdi burada zoom'u ayarladım. Bakın şurada çıktı penceresi, bir de normal haritanın olduğu görüntü. Çıktı penceresi kısmında karelajlarınızı görebilirsiniz. Ben karelaj kontrolümü de yaptım. Şimdi artık bu resim üzerindeki coğrafik objeleri vektör veri yapısına dönüştürebilirim. Resim üzerinden çizim yapmaya çalışacağım. Bunu yapabilmek için dosyamıza tabakalar açacağız. Örneğin ben geldim, sağ tuş yaptım dosyaya. New dedim. Burada Shapefile. Shapefile'a tıkladım. Ne yapmak istiyorsun? Burada imar adası. İmar ada dedim. Poligon. Koordinat sistemini seçtim. Parselimi de oluşturayım. İmar parsellerini. İmar parsel diyelim. Bu da poligon. Çokgen. Alan objesi. Bakın buraya eklediğimiz anda buraya da oluştu. İmar adaları ve imar parselleri. Ben şimdi bu imar adasının dolgu rengini kaldırdım. Kalınlığını 2 verdim. Kırmızı yaptım. Şimdi OK'ye bastım. Burada da parsellerimiz oluşacak. Hemen oluşturmaya başlayalım. Bunu yapabilmek için düzenleme aracını kullanacağız. Buradan düzenlemeyi başlat diyeceğiz. Eğer düzenleme aracınız aktif değilse sağ tuş editör, kapattım misal. Bir daha bastım.
Editör. Yani araç çubuklarına burada geliyorum, basıyorum. Burada ArcToolbox dışındaki kullanabileceğimiz araçlar burada listelenmiş. Ben şimdi geldim. Editör pencerem açıldı. Editör araç çubuğum açıldı. Editör araç çubuğuna tıkladım. Start Editing. Start Editing dediğimizde bakın burada Create Features penceresi var. Create Features penceresi, bunu sabitleyeyim. Hangi tabakada obje oluşturmak istiyorsun diyor. Örneğin imar adada oluşturacağım. İmar adayı seçtiğimde alan objesi olarak seçtiğim için kullanabileceğim araçlar listelendi. Poligon seçtim. Geldim. Şimdi çizim yaparken nelere dikkat etmem lazım? Çizimi yaparken çizginin ortasından çizimimizi yapacağız. Öyle yapacağız ki çizimimizi hem şu çizginin ortası hem bu çizginin ortası şekilde burada detay alımı yapacağım. Şimdi geldim, tıkladım. Çizgimin birinci noktasını oluşturdum. Burada elimizde buradaki resimde, haritada parsel köşeleri gözüküyorsa parsel köşelerinde muhakkak alım yapın. Çünkü biz parselleri oluştururken kırılma noktalarını kullanacağız. Çizgiden seçmektense kırılma noktalarını seçmeniz daha avantajlı. Teminki dediğime tekrar edeyim. Aynı çizgi üzerinde gittiğimi kontrol ediyorum. Diğer çizginin de ortasından gidecek şekilde bir kırılma noktası attım buraya. Devam ettim. Yaklaştım. Şimdi burada bir kırılma noktası. Devam ettim. Bir kırılma noktası daha şöyle şu çizginin de ortasına gelecek şekilde. Bunda neden bu kadar dikkatli işlem yapmaya çalışıyorum? Çünkü biz burada zaten dönüşüm sonrası belirli miktar hatayla dönüştürdük. Tıkladığımız her noktada belirli miktar hata var. Biz burada alan objeleri oluşturuyoruz örneğin. Şimdi bu alan objelerinin o zaman alan miktarları farklı çıkabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Kırılma noktaları düzgün attığımızda alan değerleri en azından gerçekteki değerlere yakın çıkması gerek. O sebepten dolayı buradaki kırılma noktalarının yerlerini düzgün seçeceğiz. 10 tane bilgisayar, 10 tane haritacı çizim yapsın. Herkes farklı piksellere tıkladığı için buradaki alan sonuçlarımız aynı çıkmayacaktır. Alan değerlerinin aynı çıkmamasının temel sebebi bir, herkesin karesel ortalama hatası farklı çıktı.
2. Karesel ortalama hatasının farklı çıkmasının temel sebebi herkes ortak noktaların farklı piksellerine tıkladı. Aynı mantık burada da geçerli. Herkes kırılma noktası olarak düşündüğü noktayı farklı nokta, farklı piksel olarak seçiyor. Bu sebepten dolayı işlemlerimizi yaparken özen göstererek yapmaya çalışalım. Kırılma noktalarını dikkatlice seçelim. Ben şimdi bariz mübalağalı bir çizim yapıyorum. Daha hızlı olmak gerek burada. Sizlere en azından tıkladığım yerleri göstermeye çalışıyorum. Şimdi biz bu çizimleri yapacağız. Örneğin ben burada bir ada, bir iki tane de parsel oluşturacağım. Aynı ada içerisindeki parselleri oluşturacağım. Komşu iki parseli oluşturacağım. Resim üzerinde tabi yakalama modu kullanmanın bir anlamı yok. Çünkü resimde bir şey tıklayamıyorsunuz. Yani tıkladığımız bir şey yok. Geldim ben şimdi buradan. Karelajlarımıza devam edelim. Geldim ben burada. Orta nokta olduğunu düşündüğüm noktaya tıkladım. Şimdi bakın sanki çizgi çizilmiş gibi gözüküyor. Aldanmayın. Köşe noktalarımızı seçeceğiz. Köşe noktalarımızı seçtikçe çizgi güncelleniyor. Dikkatli olun. Dikkat edin. Alan objesi başlangıç noktası ile bitiş noktası aynı olan objedir. Biz çizimimizi tamamlayabilmek için başlangıç noktamıza geri dönmemiz gerekiyor. İlla tıklamak zorunda mıyız? Değiliz. Ama başladığımız nokta ile bitecek. Yani ben burada çizimi bitir dediğimde ne olacak? Bu son tıkladığım nokta ile başlangıç noktasını birleştirecek. O sebepten dolayı en azından son noktaya tekrar tıklamayacaksanız, örneğin burada olduğu gibi ne yapacağız? Son noktaya tekrar tıklamadım. Sağ tuş veya bakın F2 klavyeden fonksiyon tuşlarından F2 Finish Sketch dediğinizde, çizimi bitir dediğinizde bakın buradaki objemiz oluştu. Şimdi seçili hale geldi oluşturduktan sonra. Ben diyelim ki burada parsellerimi oluşturacağım. Ben burada parsellerimi oluşturacağım. Parselleri oluşturmadan evvel bir şey daha gösterelim. Şimdi bu ada 1375 ada. Şimdi imar adasının öz nitelik bilgilerinde neler olabilir? İmar adasının bulunduğu il, ilçe, mahalle, ada numarası gibi bilgiler, yapı nizamı gibi bilgiler bu imar ada tabakasının öz nitelikleri olabilir.
Ben burada bir tanesini oluşturacağım. En azından buradaki imar adasının ada numarasını öznitelik olarak oluşturmaya çalışacağım. Şimdi ben geldim burada eklemek istiyorum saha. Neden ekleyemiyorum? Çünkü düzenlemem açık. Geldim Save Edit, Stop Edit. Şimdi geldim Add File. Düzenlemeyi kapattığım anda saha açma imkanı tanıdı. Geldim Adana. Örneğin short integer. Şimdi ben buraya veriyi giremiyorum. Neden? Tabii ki biraz önce kapattık. Şimdi geldim 1375, 1375. Enter'a bastım. Verimiz kaydoldu. Veya sağındaki solundaki özniteliğe tıkladığınızda veriyi kaydedecek. Biz yine de kendimizde kaydedelim. Tamam. Adamızı oluşturduk. Aynı benzerini parsel içinde yapacağım ama parseli yaparken hangi adada hangi parsel diye ifade etmem gerek. Örneğin geldim şimdi imar parselimizi oluşturalım. Ne yapacağız? Editor, Start Editing. Hangi objeyi oluşturmak istiyorsun? İmar parseli. Alan objesi olduğu için kullanılabilir grafik çizim tekniklerini çıkardı. Ben burada çokgeni seçtim. Çokgeni seçtikten sonra Snap yakalama modlarımızı görelim. Bakın editör penceresinde Snapping diyor. Snapping Toolbar. Bakın bende açık. Hatta Snapping Toolbar'ı kapatayım, tekrar açalım. Snapping Toolbar'da neler var? Yandığı anda örneğin kapatalım hepsini. Şu an hepsi kapalı. Yakalama modları kapalı. Şu an hepsi açık. Üzerine gelelim, ne olduğunu görelim. Nokta yakalama. Son nokta yakalama. Örneğin vertex çizgi üstündeki noktayı yakalama. Bu da kenar yakalama. Yani Netcad'te karşılığı hatırlarsanız en yakın objeyi yakalayacak. Şimdi burada geleceğim. Hepsini açık bırakacağım. Zaten burada üzerine geldiğinizde bakın şu an kenar yakalama açık. Şurada köşeyi tuttu. Beraber çizimimizi yapalım. Köşeden başlayacağım. Örneğin tıkladım. Tıkladım. Şimdi CAD ortamlarından farklı olarak snap yakalama araçlarını resimde seçim yaparken kapatmanıza gerek yok. CAD ortamında bu işlemde, yani resim üzerine tıklarken yakalama modlarını açıp kapatmanız gerekir. Örneğin daha önce buraya kırılma noktası atmıştık. Bakın o noktayı gördü. Geldim. Zaten başladığım noktaya geri döneceğim. Sağ tuş. Buradan Finish Sketch. Bir tane daha çizelim. Komşu, kırılma, kırılma noktası, yaklaştım.
Geleceğim. Kırılma noktası başladığım noktaya geri dönecek. Sağ tuş Finish Sketch. Biz burada parseller için de öznitelik tablosu açalım. Ben şimdi Save Edit, Stop Edit. Parselin Open Attribute Table'ını tıkladım. Bakın öznitelik tablosunu açtığımda imar ada tablosunun, imar ada öznitelik tablosu, imar parsel öznitelik tablosu. Bakın düzenlememiz kapalı. Geldim buraya Add Field dedim. Bir tanesi hangi adanın içerisinde? Bir tanesi de parselimizin parsel numarası. Ben buradaki objelerin verilerini girmeye çalışacağım. Tab'in imar adasının hatırlarsanız ada numarasını girdik. Şimdi imar parsellerinin ada numarası, yani içinde buldukları ada ve parsel numaralarını girmeye çalışacağım. Bir nolu parsel, iki nolu parsel. Hatta bunun dolgu rengini kaldıralım hatırlamak için. Mavi olsun. 1375 ada, bir nolu parsel ve iki nolu parsel. Bu verileri girerken parseli seçebilirsiniz. Ben şimdi imar adasının seçilmesini önlemek için onu kapattım. Parseli seçtim. Bakın üstüne tıkladığınızda, ortasına tıkladığınızda burada parseli direkt seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz parselin buradan verisini girebilirsiniz. Veya bakın editör araç çubuğunda bir tane daha araç var. Attributes diye. Örneğin ben geldim Attributes tıkladım. 1'e tıkladığımda bakın 1'i için Attributes öznitelik kısmı açıldı. Ben buraya gelip 1375 bir nolu parsel diyebilirim. Kaydımı yaptı. Burada da görüyorsunuz. Veya direkt buradan 2 için veri girebilirim yani. Bakın seçmemize gerek kalmadan 2'nin kendisini bildiğimiz için buraya direkt 2 olduğunu girdim. Ama tabii ki seçim yapmak önemli. Save diyelim, stop diyelim. Seçimi de kaldırdı. Şimdi imar adayı da açalım. Resmimizi kapatalım. Etiketlerimizi açalım. Örneğin parselimizin etiketini açalım. Burada Label Features. Bakın buradaki ID'ler geldi. Hemen düzeltelim bunu. Nasıl yapıyorduk? Sağ tuş Properties, Labels, Labels etiketlere geldim. Etiketlerde ne gözüksün istiyor? Ne gözükmesini istiyorsun? Parsel numarası. Uygula dedim. Tamam dedim. Buradaki yazıları büyütmek elimizde.
Adamızın da numarasını açalım. Etiketini açtım. Baktım. O da ID gözüküyor. İmar'da Properties'e geldim. Burada Labels kısmında ada numarası uygula, tamam. Adamızın da etiketi oluştu. Unutmayalım, şu an yaptığımız iş resim sayısallaştırma. Bir önceki yaptığımız iş resim dönüşüm. İkisi birbirinden çok farklı işler. İlk yapılması gereken resim dönüşüm işlemi ama şimdi yaptığımız iş resim sayısallaştırma. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.